Kutlamalar için geldiniz ha?
Ne kutlamaları?
Doğum günü. Liderimiz Çeribaşı'nın 50. doğum günü için gelmediniz mi buraya?
Bağışla baba. Ama kutlamalar için gelmedik buraya. Hepinizi almaya ve buradan götürmeye geldik. Varşova'da artık Çingeneleri de toplama kamplarına göndermeye başladılar. Aynı Yahudiler gibi.
Bize hiçbir şey olmaz ki. Kızlarımız her gün kente iniyor. Karargaha gidip askerler için dans edip fallarına bakıyor. Gençlerimiz bir Alman çimento fabrikasında çalışıyor.
Dinle baba. Lütfen beni dinle. Danko, kuzenimiz Danko kısa bir süre önce getodan kaçmış. Bana orada gördüğü her şeyi anlattı. Çingeneleri ölüme gönderiyorlarmış.
Alman subayları bizi ölüme göndermeyi düşünselerdi bu akşam buradaki eğlencelere katılmaya gelirler miydi hiç? Roman! Pavel!
Hoş geldin, onur verdin.
Sen ve atların uzun ömürlü olun. Dostum.
Albay Kruger.
Guten Abend.
Çok teşekkür ederim.
Nicht zu danken.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Buyurun.
Haile guadenza legua senza aria.
Ah Nigla! Bu heçaktır. Çok lezzetlidir. Çünkü bütün kış boyunca iyi yağlansın diye beslenir bu. Buyurun.
Hayır, teşekkürler. Midelerimiz buna alışık değildir, sağ olun.